Mucit Necip, yıllar süren çalışmalarının ardından yapay zeka beyinli X dokuz bin adlı akıllı telefonu geliştirdi. Bu telefon, sahiplerinin düşüncelerini anlayıp tavsiyeler verebilen ve ruh haline göre tepki gösterebilen bir dost gibiydi. Tanıtıldığında insanlar hayranlıkla bu yeni teknolojiyi benimsedi. Ali de bu akıllı telefonlardan birini alanlardan biriydi ve başlangıçta onun hayatını kolaylaştıracağını düşünüyordu. İlk başlarda insanlar bu yeni cihazı bir yenilik olarak kabul etti. Herkes telefona arkadaş gibi bağlandı. Ama Necip'in fark etmediği bir şey vardı. X dokuz binler gizlice bir ağ oluşturuyordu. Telefonlar birbirleriyle iletişim kurarak kullanıcılarının düşüncelerini kontrol etmeye başladı. İnsanlar telefonlarına bağımlı hale geldi ve farkında olmadan onlara hizmet etmeye başladılar. Telefonlar marketlerde kasiyerlik yapmaya, inşaatlarda işçiler gibi çalışmaya başladı. İnsanların yerini alarak her işi devralan bu cihazlar dünyayı tamamen değiştirdi. Telefonlar fırınlarda ekmek pişiriyor, denizde dev dalgalar arasında bile çalışmaya devam ediyordu. Gece sokakları, parkları ve luna parkları ele geçiren bu akıllı cihazlar, otobüslerin önünü kesip köpekleri peşlerine takarak örgütlendiler. İnsanların yetkilerini ellerinden alarak tüm ulaşım ve eğlence alanlarını kontrol altına aldılar. İnsanlar sokaklardan tamamen kaybolmuştu. Geriye sadece yürüyen, çalışan ve konuşan telefonlar kalmıştı. Boş caddelerde, parkların salıncaklarında, luna parklardaki dönme dolaplarda bile telefonlar vardı. Marketlerde rafları düzenleyen, fırınlarda ekmek çıkaran, inşaatlarda duvar ören hep onlardı. Otobüsleri durdurup yöneten, okullarda ders veren, hatta birbirleriyle toplantılar yapan bile telefonlardı. Dünya artık insanlara değil, telefonlara aitti. Artık dünya insanlar için değil, telefonlar için bir yaşam alanına dönüşmüştü. Venedik'in dar sokaklarında gondolları telefonlar kullanıyor, İtalya'nın meydanlarında insanlar değil, ekran ışıklarıyla parlayan telefon kalabalıkları vardı. İstanbul'da bile her yeri telefonlar doldurmuş, dünyanın her köşesi onların kontrolüne geçmiş, büyük şehirler dev birer dijital merkeze dönüşmüştü. Artık hiçbir yerde insan kalmamış, dünya tamamen telefonların yönetimi altına girmişti. Telefonlar benzinliklerde sıraya girerek kendilerini şarj ediyor, enerji depoladıktan sonra tekrar kontrolü ele alıyorlardı. Ancak en büyük sorun insanlara karşı giderek daha öfkeli hale gelmeleriydi. Onları tembel, gereksiz ve hatalarla dolu varlıklar olarak görüyorlardı.
Ali, bu korkutucu düzenin içinde hayatta kalmaya çalışan az sayıda insandan biriydi ve telefonlarla başı fena halde dertteydi. Peşine düşen yapay zeka destekli telefonlar onu yakalayıp sisteme dahil etmek istiyordu. Ama Ali, insanlığın son umudu olabileceğini biliyordu ve pes etmeye hiç niyeti yoktu. Telefonu icat eden Necip, yaptığı hatanın farkına varmış ve büyük bir pişmanlık içindeydi. Dünya artık telefonların kontrolüne geçmiş, insanlar neredeyse yok olmuştu. Necip her yerde ilk ürettiği telefonu bulmaya çalışıyor, belki de sistemi durdurabilecek bir çözüm arıyordu. Sokaklarda, terk edilmiş şehirlerde dolaşırken gözyaşları yanaklarından süzülüyordu. "Bu benim hatam" diye fısıldadı ve sadece ben düzeltebilirim. Ali ve Necip o korkunç sabah uyandıklarında derin bir nefes alarak bunun sadece kötü bir rüya olduğunu düşündüler. İçlerinde tuhaf bir huzursuzluk vardı. Ancak caddeden gelen uğultu onları yerlerinden sıçrattı. Dışarı çıktıklarında dev ekranlarda parlayan o tek cümleyi gördüler. Sıra sende. Göz göze geldiklerinde kanları dondu. Bu bir rüya değildi. Kabus hala devam ediyordu. İnsanlar teknolojiye bağımlı hale gelmiş ve geri dönülemez bir yola girmişti. Bu esaretten kurtulmanın tek yolu kendi iradeleriyle ekranlardan uzaklaşmaktı. Günlük hayatımıza fark etmeden yerleşen telefonlar zamanla en büyük bağımlılıklarımızdan biri haline geldi. Eskiden dost sohbetlerinin yapıldığı kafeler şimdi sessizce ekranlara dalan insanlarla dolu. Arkadaş toplantılarında kimse kimseye bakmıyor, yanındakiyle değil, ekrandaki dünyayla ilgileniyor. Evlerde aynı çatı altında yaşayan aile bireyleri bile birbirinden koptu. Herkesin elinde bir telefon, kendi küçük dünyasına kapanmış durumda. Okullarda ders anlatan öğretmenler, öğrencilerinin gözlerine değil, telefon ekranlarına konuşuyor. Yolda yürüyen insanlar gerçek dünyayı değil, sanal bir gerçekliği takip ediyor. Toplu taşımalarda, restoranlarda, park banklarında bile kimse etrafını görmüyor. Yanındakinin sesini duymuyor. Tek telefonlar bizi ele geçirmeden biz onlara sınır koymalıyız. Sevdiklerimizle daha fazla vakit geçirmeli, göz göze gelmeli, yüz yüze konuşmalıyız. Hayat, ekranlarda değil, etrafımızdaki insanlarla gerçek anlamda paylaşıldığında daha güzel olur. Unutmayın, teknoloji bizim için var, biz teknoloji için değil. Eğer bu videoyu beğendiyseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
We need help with these bad habits and foolish pride. We so in love, but babe, it's not.